Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bob the Robber'ın birinci bölümündeyiz. Evet. Tamam, yürüyeceğiz. Kamera var orada. Geç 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 karanlığa. Tamam. Karanlıkta bizi göremiyorlar. Açalım. Tamam, açtık. Bunu dövemiyoruz mu ya? Aha, dövdük. Tamam, iyi. Ha, şurada bir el işareti çıktı. Tamam, arkamızdaki kapı kapandı. Oh, aldık paraları. Tamam, gidiyoruz. Kaçtık. Aa, burada kağıt var. doksan yirmi. Şunları da alabiliyoruz mu? Yok, sadece para veriyor. doksan yirmi, tamam. Açtık. Şurayı da açıp kaçacağız. Ha, açtık. Tamam, ben kaçıyorum. Evet arkadaşlar, ilk görevi bitirdik. Yok, bitirmemişiz. Birinci görev açıldı. Demek ki bitirmemişiz. Aa, o eğitim diye onu saymıyor o zaman. Tamam, buradan kapıyı açmadan önce ben bir ineceğim. Buradan para alacağım. Yok mu? Tamam, var. Şimdi burayı açayım. Dövelim şunu. Evet, yine not yazmıyor. Not aşağıda. Ya. Tövbe. Heh. Bakalım sıfır dört yüz beş. sıfır dört yüz beş. Gözükeceğiz büyük ihtimalle ya. Ha, gözükmedik. Gir şuraya hemen.
Hemen şunun altına gidelim. Buradan buraya. Tamam. Elektriği yapıyoruz. Bunu alacakmışız bu sefer de. Oo, süre var. Tamam, çabuk olmamız lazım. Süre var. Tamam. Kurtulduk. Evet. Şu anda bizi gösterdi televizyonda. Çalınmış dedi ünlü şapka. Bin liramız yok şu anda. Fakiriz. Evet, şapkayı aldık. Tamam, bir şey yapılmıyor. Ben geri döneyim şeye. İkinci yer. Hı. Ha, buradaki adamı değişik yapmışlar niyeyse. Tamam, buraya açıyor. Ha, bunlar şeye de basıyormuş bir de. Niye ki? Hadi dön arkanı, tamam. Dövdük. Uyanma diye bir şey yoktur inşallah. Yoksa biz bittik. Tamam, görmedi. Yok, görmedi görmedi. Bu sefer harita mı çalıyoruz? Ya ya şapka çalıyoruz ya harita ya. Çabuk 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 çabuk. Şimdi şuradaki şifreye hemen bakalım. seksen on. sekiz bin on. seksen on. Nereye gidiyorum? Ta en alta mı gidiyorum? Aha, kaçamadık. Yok, kaçtık kaçtık. Kaçtık. Evet, kaçmayı başardık. Bu daha zordu ama. Ucuz kurtulduk. Tam haritayı da çaldık. Ne yapıyoruz ki? Ben ne yaptığımızı anlamadım bunlarla. Burada bir yer var. Basalım.
Ha, eğitim moduymuş. Yok. Eğitim modunu biz yaptıydık zaten. Üçüncü bölüm. Ya üçüncü ev yani. Ha, şimdi peynir mi çal? Ya ya biz niye adam akıllı şey çalmıyoruz ki? Gideriz ya harita çalarız ya da ya şapka ya da şey peynir. Yani çok acıktıysan git marketten al. Niye uğraşıyorsun ki? Bakalım. Ama şunu kesmemiz lazım. Tamam. Doğruyu kestik. Aa, şifre yok. Şu... Aha. Yakalandık ya. Neyse bir daha. Bu sefer yapacağım. Bir de tekte yapsam şunu. Tamam. Direkt bu. Çok bariz. Çok bariz bunu keseceğiz. Ha. Bakma, görme, görme. Tamam, şuraya koş koş koş. Bakayım. sıfır yüz seksen. Ya nasıl? Ya nasıl yakalanıyorum her seferinde ya? Olmaz ki böyle. Ya adam çok gidiyor. Benim ne suçum var? Ben basıyorum, adam kameraya yakalanıyor ya. Allah Allah. Ya burayı en az yüz kere yaptım ama olmaz ki ya. Çok uğraştırıyor. Bakayım bu sefer de ortadaki. Tamam, yine ortadaki. Hadi bakma. Bakmıyor, tamam, bakmıyor. Git şuraya. Tamam. Ya bu sefer yakalanmayacağım ama vallahi sıkıldım. <laughs> sıfır sekiz yüz yirmi. Görme görme. Tamam, görme sen. sıfır sekiz yüz yirmi. Nasıl bir kameraysa bu da. İlla beklememiz lazım adam adamların bizi fark etmesi için. sıfır sekiz yüz yirmi. Doğru değil mi? Doğru, tamam. Çık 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 yukarı çık çık. Ya biz niye peynir çalıyoruz ki, ben onu anlamadım. Ya git bakkaldan al. O kadar hırsızlık yapıyorsun, para kazanıyorsun.
Allah Allah. Ya niye bir tane hırsız peynir çalar ki? Ah bir de yapabilsem. O bu polise benziyor. Bu adam polise benziyor. Ee, arkasını döndüğü anda ona vuracağım. Bir dönsün o arkasını. Direkt vuracağım. Al sana, tamam, vurduk. Şimdi şu elektriği çöz. Ben niye şimdi çözdüm elektriği? Ha zaten çözmemiz gerekiyormuş elektriği. Tamam alayım şu peyniri neyi gerekiyorsa. Peyniri niye alıyorsak? Biz peynir aldık değil mi? Aynen peynir almışız. Adam doğru düzgün bir şey almıyor da gidiyor peynir. Aa biz nereden git? Aa biz nereden gidiyoruz? Hiç hiç düşünmedim. Aa, aa yanlış yerden gittik. Ya olma. Tamam. Sorun yok. O arkasını döndüğü anda döveceğim. Ama yok artık. Oyun bize illa kaybettirecek ya. Dön. Döv şunu. Bak geliyor yine. Al. Ya vallahi çok sinir yaptım. Nasıl adam oraya gitmiyor ya? Çok saçma. İlla yakalanacağız. Dedektife de vuramıyoruz ki. Dedektife vuruyoruz öl... Ya vuramıyoruz. Yanlış dedim. Vuruyoruz dedim. Hiçbir şey yapamıyoruz. İlla peşimizden gelecek, bizi yakalayacak. Allah Allah. Aa, bu sefer turuncu olan şu. Tamam bu da doğru. Yine doğru. Tamam orayı iyi ezberleyeyim. Asansörden inmiyoruz. Merdivenden aşağı iniyoruz, kapıyı açıyoruz. Tamam. Ben o yüzden yakalandım işte. Buraya bakmaz Allah. İn geri. Abi tamam bakma, bir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Nasıl bir kameraysan dört bin seksen. Ya ya arkadaşlar başta eğitimde de gösterdi. Karanlığa gidince şey yapacak bu. Ya karanlığa durdum ama kapıda durdum. Orada bunun şey yapması gerekiyor. Saklanması gerekiyor kameradan.
Ya ama olmaz ki ya. Eğitimde gösterdi, kamerayla saklanacak. Doğruyu mu kestim? Konuşayım derken yanlışa bastım sandım. Hiç bakmadım daha. Gerçekten hiç bakmadım. iki bin yetmiş. Ha, böyle saklanacaktı. iki bin yetmiş tamam. Hadi dön. Tamam. iki bin yetmiş. iki bin yetmiş. Tamam, şimdi üste çıkalım. Tamam, burayı çözeceğim. Tamam. Hadi. Döv şunu. Tamam. Şunu hemen alıyoruz. Hadi çabuk. Hadi. Çabuk olmam lazım. Yoksa gitti. Ya. Tövbe. Allah Allah. Bu sefer yapacağım. Eminim. Bu sefer olacak. Hadi. O birazdan dönecek kamera. Tamam. Diğer tarafa bak. Tamam, koş. Bakayım. sekiz bin on. Hadi. Hadi.
sekiz yüz yirmi. Oh. Tamam, yakalanmadım. Şunu da çözeyim. Hadi. Hadi. Bugünlük videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Yoksa çıldıracağım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Ve özellikle abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.